Ye ye hepinize merhaba arkadaşlar, yine ben sana bir Samet'te yepyeni bir videoya karşıladım. Şu an ilk evimi yapmak üzereydim. Çok güzel bir ev oluyor. Yavaş yavaş yapıyorum. Dedim ben bunun devamını şu an videoda çekeyim. Çok güzel gidiyor bir ev. İlk defa böyle yanlı manlı bir ev yaptım. İnşallah güzel bir ev olur. Sizler bayılırsınız. Şimdi ben burada cam ısıtıyordum. Birkaç dakikadır ben burada cam ısıtıyorum. Ve videoya başladım. Dedim ben bunu video çekeyim. Zaten video yok aklımda. Hemen şimdi dört. Geçelim. Evi tabii ki de arkadaşlar siz yapabilirsiniz. Kolay bir ev. Sadece taş maş gerekiyor. Çok kolay. Bu taşları kolay bulabildiğiniz bir yer var. Ben dördü kıra kıra gittim. Dörtlü gittim, bir yer hazırladım. Öyle öyle gide gide <coughs> kıra kıra gittim. Siz de bu ev yapın. Tercih ederim. Çok güzel bir oyun şu an için. Ve blokları çok da hazırlamıştım. Mükemmel bir oluyor. Şu anlık mükemmel bir. Ay. Şu an birazcık zor, zor oluruz işte. Oğlum bak, 32 tane cam kullanıyorum şu an. İnşallah abi cam yine yetmeyecek. Allah kahretsin ya. Yine camım yetmeyecek. Koyarım tübü. Has. Bir, iki, dört burada. Beş. Beş tane daha kum. Şuradan beş kum alayım. Bir tane daha. Çok iyi ya. Ayı beyler. Beni öldürmek istiyorsunuz da ben size... Oğlum bunlar yavrulara bile vuruyor mu ya? Selamun aleyküm, burası neyin? Ben yine ağzına tüküreyim. Değil mi? Değil mi şimdi? Değil mi çocuğum?
Değil mi ya? Bak oğlum bak, akıllı ol, kafanı senin büyüt. Babanın adam olmasın adam. Şimdi bir yemek sıkıntım var. Şimdi buraya bir tarla dikeceğim. Siz hızlı bir şekilde like atıyorsunuz. Kanalıma hızlı bir şekilde abone olun. Evet, ben 2 saat şimdi kum ısıtıyorum. O zaman ben bahçıvanlığı yavaş yavaş yapayım kum ısıtana kadar. Buraya böyle çekeceğim. Böyle. Bak. Kardeş. Bak zırhım kırıldı. Ya zırhım kırıldı. Şuradan bir tane kürek bulurum. Oha, çapı buldum, çok iyi. Yok. Şimdi abi her şeyim var. O yok. Yarın içinde her şeyi var, o yok. Küreğin yok mu adam? Adamın küreği yok. Bir dakika. Şuradan. Abim ben çıkmaz. Burası var bunda. Vay şerefsiz. Bu adam söylemiyor. Bir de şeyi var. Kafası var şeyin, neydi o? Adamın ismini unuttum. Neydi lan? Demin çocuğu. Ana bunda da varmış ya. Vay pislik. Benden habersiz şeyler var. Şey, niye geldim? Ha, ben çapa için gelmiştim. Zırhım da yok artık. Bir zırh taşıtmamız lazım. Aa, ölüyoruz. Ne bağırıyorsun göt?
Hadi yaz hadi. Yaz hadi. Poğaça. Poğaça. Poğaça.
Hemen şu taş. Ben niye baltanı yine koyayım? Tövbe. Şimdi bunlardan bir sürü alıyorum. Şimdi asıl buna geliyoruz. Şimdi nerede? Kızıltaş. Ne olmuş? Kırıkları taşı. Avşet triyonik. Bundan birazcık yapalım. Bir 60 yaptım o zaman. Tamamdır. Şimdi bizim 5 yılımız vardı. Şimdi onları koyup konuşuyorum. Kaktüsler ne ara büyüdü lan? O ne güzel kaktüs sıkıntımız olmayacak. Bir gün. Kaktüsler ne yapılır? Oğlum harbi lan kaktüsler ne yapabilirim? Bulurum ben bir şey. Var mı? Bitti evimin camları ve ananı s**eyim ya. Uf. Şimdi azıcık da bir 60 bilemedim istek şimdi üst için bir şey seçelim. Bundan kullanalım. Herhalde bir 60 yeter arkadaşlar. Herhalde yani buraya yeter artık. Şuraya da bir kapı ekleyeceğim. Bir de 15 saatte video atar mıyım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ha. Belki herhalde bir gün atarım. Ay, ben bir şey diyeceğim. Torcum yok. Torşum yok. Meşalem yok. Bir dakika. Bir dakika 15 dakika lütfen iyi bir şey olun. Dünya iyi bir tatil yapın. Çünkü böyle tatile birazcık zor gelir. Okullar zaten yüzünden başımız yandığını biliyorum. Sizi çok zorlanmayın. Sakin olun, her gün video atarım belki bir gün. Belki bir gün korku video atacağım. Bilmiyorum hiç.
Bir de lütfen huzurlu bir adam olun. Videoyu like atmayı, kanalıma hızlı ne şekilde yapmayı unutmayın. Ben göremiyorum ya. Oyun çok mu karanlık ya? Çok zor bir oyun. Taştan bir evim var artık. Taşak. Oğlum, evim güzel oldu ha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya evimiz... Ya iyi oldu ama güzel yaptım. Evet yapmıştık ya. Abi motor kafanı... Okul bitiyor. Ve futbola gidiyor ama ya. Aa! Lan bir steak 32 daha ekelim. Bir 32 yeter. 32 alalım, 32. Abi ben bunları 2 ile bir 52 yeter. Bir yarım yapalım şunu da. 26. Herhalde artık bir 26 yeter. Allah'ım lütfen 26 kessin. Herhalde yetsin artık. 26 yetti yetti. Birazcık fazla kaldı. Alacak kaldı. Evin üstü de böyle arkadaşlar. Mükemmel bir üst. Çok güzel bir ev. Hayatımda böyle hiç ev yapmadım ha. Rüyamda gördüm bu evi. Dedim ben bu evi yaparım hocam. Dedim ben bu evi yapacağım. Rüyama girmiş. Giderim ben bunu yaparım dedim. Böyle sabah. Çünkü yatağım yok.
Şimdi bunu koyalım. Aa, bu da yamuk olsun. Aa, her şeyim yamuk. Diye bir ses çıksın. Şöyle kırıyorum. Şöyle bir de şöyle. Şöyle de bir kapı koyacağım. Ben burayı pavyon yapacağım. Hani GMC'nin yeni evi. Kullanmazsa da ne olsun. Gitmiş benim hesabıma girip bir de ev yapmış. Lan benim burada hali hazırda bir ağaç evim var. Olur, ev evdir. Ben burayı pavyon yapacağım. Herhalde 2 yapsam yetiyor. Uy. Lan ben niye 4 yaptım? Mavi kapı yapacaktım. Ya mavisinden bir kapı yapacaktım ya. Şuraya hemen bir tane su yeri. Şuraya da bir su yeri. Ekonomiye can verin. Para verin, ekonomiye can verin. Oğlum ev çok güzel oldu ya. Bayıldım. Aa! Aa, bir dakika şu şuraya. Ölüyor. Şimdi bir suya ihtiyacım var, çok kötü. Ve fırından gideceğim su. Şurada bir tane kalmıştı bu. Tamam, telif yiyebilirim. Abi inşallah buraya patlamaz ya. Evim var ya patlarsa ben bu seriyi bitiririm abi. 2 saatte buraya vurur.
Bir tane daha alalım. Son bir tane daha su, sonra buraya çapa yapıyorum. Sonra artık eşyaları koyarım video dışı. Şöyle güzel. Buraya tohumlarım da. Ağzına tutayım ya abi ya. Allah Allah. Ay kürek yaptım. Manyak yapıyorsunuz çapayı hiç şaşırmam. Bir dakika şimdi. Bir dakika. Kulaklarda bir şey. Bakın hasta oldum video için. Bir de oğlum bir şey diyeceğim bayağı. Ya! Hasti lan burası doğru buz. Basamak basamak. Basamak basamak basamak, birazcık daha basamak. Abi. Bir tane daha basamak. Aa, çok kötü, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Hayır. Lan ben şeyi unutmuştum. Bunların buz tuttuğunu.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir şeye takıldım. Benim tohumum var mı? Yoksa hemen gideceğim, hemen alacağım. Hoş geldin. Kim geldi? Abi tohumuna gidiyoruz abi arkadaşlar. Neyse, biz videoyu bitirelim. Ben bu videoyu çekerim. Hoşçakalın. Ben burayı tabii ki de içeriye koyacağım. Hoşçakalın. Ben mavi kapıda koyacağım. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorum. Bay bay.